Babam yatağımı işgal etti. Arkadaşlar merhaba. <laughs> Bayağıdır görüşemiyoruz hani. Neden? Dün gece saat 2'de yattım. Sabah da gördüğünüz saatte kalktım. Artık hayatımı düzene koymak için. Yaşadığım bazı aksiliklerden dolayı düzgün bir şekilde ders çalışamadım bir haftadır. Çalıştım da hani çok az, hani çok az. Ve bu yüzden biraz geri kaldım. Ay sesim yorgun mu geliyor? Yorgunum biliyor musunuz? Bugünün planını şimdi buraya koyuyorum. Gördüğünüz üzere planımız bu şekilde. AYT matematiktir, edebiyattır ve klasik rutinlerimi yaptığım bir program. Ama farkında mısınız bir farklılık var, oraya fen ekledim. TYT'de arkadaşlar belirli bir net aralığında sıkıştım kaldım ya. 60'tan yukarı bir kez geldi, daha da gelmiyor. Kafayı yiyorum. Eksiklerimi kapatmaya yönelik olarak da artık bir çalışma gerçekleştirmeye başladım. Biliyorsunuz ki sınava az kaldığı için biz AYT'ye ağırlık vermeye başladık. Bunun sebebi de AYT bizim için daha önemli ama TYT'nin de bize bir getirisi var. Evet, AYT kadar olmasa da TYT de bizim için önemli. Ve AYT çalışmaya devam ederken TYT netlerimizin bu kadar sürünmesi bizim moralimizi bozuyor. MSÜ'ye de girdikten sonra TYT'deki eksiklerim benim yüzüme daha çok vurmaya başladı. Bunun için de artık dedim ki Sümeyye sakin oluyorsun ve TYT netlerini de düzene koyacaksın. Ama nasıl? Full TYT çalışarak değil tabii ki. TYT nokta atışı ve stratejik olarak çalışmamız gerekiyor. Bunun için de aslında size bir öneride bulunmak istiyorum. Hani sizde de böyle bir durum varsa ki eminim ki vardır yani. Bu çalışmayı MSÜ'den önce yaptım. MSÜ'de faydasını gördüm yani. Hemen onu anlatmaya geçeyim. KR Akademi'nin Twins test kitaplarını keşfettim arkadaşlar.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Bakın çok ciddi söylüyorum. Gerçekten nokta atışı çalışmanızı sağlayan kitap arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar kitap 3 aşamadan oluşuyor. Soruldu, sorulacak ve sorulabilir şeklinde. İlk başta son 5 yılda çıkmış olan soruları görüyorsunuz. Onları çözüyorsunuz ve ardından onların iki sorularını çözüyorsunuz. Yani bu şekilde ya baktığınızda aslında çıkmış bir soruyu çözüyorsun ya, ondan sonra onun benzeri bir soruyu görmek daha iyi. Çünkü mesela çıkmış soruyu çözdün, yapamadın mı? Tamam, sakin ol. Tamam, bir sakin ol. <laughs> Videosunu izle onun. Ondan sonra iki soruyu çöz. Yani yapamadın ama sonra onun benzeri bir soruyla bu aynı kazanımı pekiştiriyorsun ve aslında bu senin daha kalıcı bir şekilde öğrenmene sebep oluyor. Bu şekilde gördüğünüz üzere yazım kuralları için çözmüştüm. Ve çözüp soruların işte analizlerini yaptıktan sonra MSÜ'ye girdim. Sonraki gün ben MSÜ'de yaptım arkadaşlar yazım kurallarını. Çünkü yazım kurallarını unutmuşum. Tekrar etmem gerek ve şakasız burada son 5 yılda sorulmuş sorulardan çıktı yine. Yine aynı konulardan çıktı. İşte şey sormuşlardı. Birleşik kelimelerin yazımları, büyük harflerin yazılımı. Ve o kadar mutlu <laughs> oldum ki anlatamam yani size. Üçüncü bölümü ise arkadaşlar şeyden oluşuyor. Sorulabilirler. Henüz sorulmayan sorular ama hala MEB kazanımlarında olan, ÖSYM'nin hala sorma ihtimalinin olduğu soruları da çözüyorsunuz. Ve bu şekilde aslında baktığımızda nokta atışı bir şekilde çalışmış oluyorsunuz. Aynı şekilde bu test kitaplarının biyolojisi, kimyası, fiziği, matematiği ve dediğim gibi de Türkçesi var. Eğer eksikleriniz varsa ve çıkmış soruları ve onların benzeri sorularını çözmek isteyip pekiştirmek istiyorsanız bu kitapları size öneririm. Arkadaşlar bir saat çalıştım. Logaritmadan bir video izledim. Birebir ÖSYM'leri izledim 3D'de. Şimdi bir kahvaltı yapayım diyorum. Sonra devam edeyim. Evin halini gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Ben niye video atamıyorum gördünüz mü? 20 Şubat'tan beri arkadaşlar, 20 Şubat'tan beri evimiz tadilatta. Nasıl bir tadilat? Bizim evin tavanları sıkıntılıydı. Onları kırdılar, yeniden sıva çekildi. Sonra duvarlar boyandı. O tavanı kırıp yeniden sıva çekmek o kadar pis bir işlem ki hani her yer mahvoldu. Benim odamı hemen halletmeye çalıştık ama anca bitti. Aslında ben video çekmiştim.
Size atacaktım geçen hafta videoyu. Üstünden neredeyse videonun bir hafta geçmişti. Ve bu şekilde de atmak istemedim. Hani çok geç geliyor video gibi düşündüm. O yüzden atmayayım hani dedim. <laughs> Atmadım. O yüzden neyse dedim, yeni bir video çekeyim, onu atayım bari. Ya bilmiyorum ya, böyle videoyu çektikten sonra üzerinden böyle editleyemeyince ve üzerinden böyle bir süre geçtiği zaman o videoyu atasım gelmiyor. Niye böyleyim bilmiyorum. Çünkü vlog çekiyorum. Hani YKS'ye çalışıyorum ve ben işte ta bir hafta önceki çalışmamı atıyorum. Bu biraz bana garip geldi. O yüzden atmadım o videoyu. Yeni çekiyorum bunu, 2 gün sonra umarım yayınlayacağım yani. Yayınlayacağım, tamam. Bu sıralar yani şu 2 gündür hayatım gayet güzel gidiyor. Ama ondan önce çok güzel değildi. Bakın tripod aldım, ışık aldım, birkaç ekipman aldım işte. Ve bunlarla videolarımı artık daha iyi çekmeyi planlıyorum. Tabii ki yine daha <laughs> profesyonel, daha şeyler alınabilir ama şu an bunları aldım. Bunlar bile benim için yeterli. <laughs> Özellikle şu tripodun oluşu beni o kadar mutlu ediyor ki size anlatamam. Abi de şu an eksimiz ne biliyor musunuz? Mikrofon. Mikrofon alayım ki sesimi daha iyi duyun yani. Telefonun mikrofonu belki yetmeyebilir. Neyse. Son zamanlarda arkadaşlar kötüydüm. Son bir haftada her şey böyle çok üst üste geldi. Bakın gerçekten çok üst üste geldi. Evin tadilatı. Evin tadilatı işte 20 Şubat'ta başladı. 23 Şubat'ta MSÜ'ye gireceğim. Ve gerginim. Ben normalde planlamışım ki pazartesiden itibaren çalışırım dersimi. MSÜ'ye kadar TYT'yi full bir tekrar ederim ve TYT'yi aradan çıkartırım. Artık full AYT odaklı giderim. TYT'de sadece arada deneme çözerim, deneme analizi yaparım diye düşünüyorum. Yok. Yani hani şey var ya, sen plan... Bir dakika şu uçak bir geçsin. Hani sen planlarını yaparsın, o sırada sana hayat <laughs> diye güler falan hani. Öyle bir şeydi, anladınız mı? Oturayım da biraz sohbet edelim. Durun çay da alayım. Aldım. Bakın her şeyin o kadar üst üste geldiği bir andaydım ki yani size anlatamam açıkçası. Ya anlatamam <laughs> derken anlatırım da hani şey anlamında. Hani gerçekten benim için zor bir süreçti. <sighs> MSÜ bir kez beni çok streslendirdi. Yani aslında şöyle streslendirdi derken hani çalışamadım ya, o çalışamamanın stresi beni gerdi. Çünkü ben çalışmak istiyordum. Ama gerçekten yani çok of garipti, anladınız mı? Her şey üst üste geldi. MSÜ'nün olacağı haftadan önce de çok iyi değildim. Toparlamaya çalışıyordum. İyi olmamamın işte sebepleri var. Hormonal sorunlar. Yani gerçekten hormonlarım beni çok etkiliyor duygusal olarak. Ben zaten duygusal bir insanım.
Ve böyle bu hormonlar vıt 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 oynayınca ben daha da kötü oluyorum hani. Gerçekten bakın normal hiçbir şey yapamıyorum. Sadece yatıyorum, ağlıyorum. Ama bunu ben kontrol altına almaya çalışıyorum elimden geldiğince. Şu an iyiyim neyse ki. Hormonlarımın yine böyle bok gibi affedersiniz olduğu bir an yani. Bir şekilde dersimi çalışmaya çalışıyorum. Devam ediyorum hayatıma. Ama sonraki hafta böyle yine bir çöküş dönemi. Ama yine tamam diyorum toparlayacağım, tam toparlayacağım derken işte bu ev olayı oluyor ve ben ekstra stresleniyorum. Ben çalışamayacağım. Hani çünkü ilk başta benim odam yapılacak. Tamam, ilk başta odamın yapılması çok iyi. Aradan çıktı. Sonunda bu evin boyası aradan çıktı. Bu beni çok mutlu etti. Çünkü evdekiler çalışıyor ve ben evdeyim. Evle de ben ilgileneceğim. Babamlar falan çalıştığı için evin işi bana düşüyor. İşte abiye yardım etmek falan. Ve ev benim odam falan da dağılıyor. Hani anladın mı? Bu beni biraz gerdi. Bu kısım bu şekilde, tamam mı? İlk olay bu. Cumartesi günü de yazım kurallarını çalıştım. Dediğim size Twins kitabından yazım kurallarını çalıştım ve gerçekten çok işime yaradı. Cumartesi o şekilde hallettim ve pazar günü artık MS'ye girdim. MS nasıl geçti? Hatta size ondan da bahsedeyim. Bu video biraz konuşmalı ve uzun olsun bence. Bayağıdır yani böyle konuşmuyoruz. MS şu şekilde geçti. Arkadaşlar bence Türkçesi ortalama bir Türkçeydi. Yani aşırı zor değildi bence. DBX'i gayet okeydi. Bir tek iki tane DBX'i sorusu vardı. Onları yapamadım. 38 soru işaretledim Türkçe'de. 2 tane boş, 2 boş da DBX'inden. Bir tane cümlenin ögeleri sorusu vardı. O çok uzundu yani. Şıkları tek tek denemen gerekiyordu. Ben dedim hani bununla uğraşacağıma gideyim matematik sorusu çözeyim dedim. Onu bıraktım. Bir de ne var ya hani hangisi farklıdır diyordu. Sözcük türleri sorusuydu. Ben onu anlamadım. Hiç anlamadım yani. Onu direkt boş bıraktım. Türkçe bu şekilde geçti. Sosyal klasik MSÖ sosyali. Yani ben geçen sene de MSÖ'ye girdiğim için MSÖ'nün sosyali hep böyle şey. Bilgi, bilgi, bilgi. Yine bilgiydi ve ben coğrafyayı resmen unutmuşum arkadaşlar hani. Zaten MSÖ'den önceki denememde Özde bir denemesiydi. Coğrafyada ne yapmıştım biliyor musunuz? 1 doğru 4 yanlış. Hayatımın şokunu yaşadım. En düşük <laughs> coğrafya netim 0 net. Ve ben hep kendime coğrafyada güveniyordum. Coğrafya biliyorum, coğrafyayı, coğrafyam şöyle diyordum. Al sana yani, anladın mı? Tarih zaten şu anda tarih çalışmaya başlamadım. Umarım 2 hafta sonra tarih çalışmaya başlayacağım. O yüzden tarihe çok takılmıyorum. Tarihte 3 soru işaretledim. Coğrafyada 4 soru işaretledim. Ama Allah'a emanet yine yani. Bence aralarındaki en iyisi felsefeydi yani. Ama yine dediğim gibi belki bilmiyorum. Sosyalden çok yanlışım gelecek. O kesin yani. Din de bilgiydi. Bazı bilgi şeyler vardı ve böyle kaldı. Farz, ayn ve farz kifaye soruları vardı. Hani böyle oldum. Ne? Ayn mı kifaye mi? Aynı mı işaretlesem kifayeyi mi? Böyle bir kaldım hani. İşaretlemedim bu soruyu da.
Öyle yani işte. Sosyal bir şekilde geçtim. Matematikte ise bakın matematik benim için önemli mesela. Şimdi ben matematiği çözmeye başladım, tamam mı? Böyleyim hani. Of diyorum. Başladım. İlk iki soru benim için okeydi. Şak şak hallettim. Devam ediyorum. Birazcık yavaş yavaş zorlaşmaya başladı. 9 soru işaretledim. Ve benim sürem az kaldı. Hani böyle 1,5 saatim kaldı. Benim hızlanmam gerek. Çünkü o sıra Türkçeden bir 4 soru boş bırakmıştım. Sosyale de bir geri dönüp yapmam gerek. O yüzden matematiği bir 70 dakikada hemen halletmem gerek, tamam mı? Böyle bir 40 dakika geçti. Ben sadece 9 soru işaretledim. Of, nasıl gerildim var ya, yapamayacak mıyım? Abi ben normal denemede 15 tane işaretliyorum. Burada işaretleyemeyecek miyim? Hani ÖSYM matematik denemelere göre daha iyiydi, daha kolay soruyordu. Hani normal denemelere göre. Sorgu sual. Of, çok kötüyüm. <laughs> Dedim ki Sümeyye dedi, sakin oluyorsun. Bak dedim ya, o kalan yarım saatte dedim neler yapılır dedim. Sakin oluyorsun ve kontrol ediyorsun stresini dedim. Sadece çözmeye odaklanıyorsun dedim. Stresimi kontrol ettim. Kontrol ettim ve 18 soru işaretledim matematikte. Belki bir iki yanlışım vardır diye düşünüyorum ama yani yaptım. 18 soru işaretledim. Ben normalde TYT matematikte denemelerde hep 15 soru işaretliyorum. Genelde 2 yanlışım çıkıyor. 13 net falan geliyordu. 13 net, 12 net o civarlarda geliyordu, tamam mı? Ya eksiklerimi biliyorum arkadaşlar. Problem pratiği eksiğim vardı. Ben problem bayıyor beni, anladın mı? Bir de PKOB'u işlemedim hala. Kümelerden eksiğim var. Kümeleri çalışsam bir de PKOB çalışsam yani 20'ye falan çıkar. Birazcık da geometri kassam. Geometri kasmam gerek. Eksiklerimi biliyorum yani. Onların üstünde çalıştıkça TYT matematik netim zaten artacak. Her neyse. Bu beni böyle bir gerdim. Ama hallettim. Fende de 2 tane işaretledim. İkisi de doğru. Fen çalışmamıştım. Ama yani geçmişten böyle birkaç azıcık temelim olduğu için bir tane fizikten bir tane kimyadan olacak şekilde onları işaretledim. Totalde 74 soru işaretledim. O şekilde yani. Bir 55 net gelir belki. 60. 60 çok istiyorum ya. 60 olsa o kadar mutlu olacağım ki. Yerimizi anladık. Yolumuza devam ediyoruz. İşte MSÖ bu şekilde geçti. Sonra arkadaşlar çarşamba gününe geliyorum, tamam mı? Bu şimdi pazar günüydü. MSÖ'nün haftasından bahsediyorum. Bir de çarşamba günü var. Çarşamba günü işte ben artık tamamen toparlanmaya çalışıyorum. Dersimi çalışmışım. İşte böyle plan yapmışım. Toparlanmaya çalışıyorum. Akşamına ablamlar geldi. Yeğenimle beraberiz falan böyle. Ablamlar artık gidecek. Yeğenimi biliyorsunuz. Biri Arya. Arya 3 yaşında. Arel de 1 yaşında. Arel'i babam tutuyor. İşte ablam da Arya'nın ayakkabısını giydirmiş.
İneceğiz hani yardım edeceğiz ablam insin de gitsin diye. Sonra o sıra arkadaşlar şey oldu böyle. Biz babamla konuşuyoruz orada. Hani diyorum ki baba diyorum hani sen niye iniyorsun ki? Bekle ben inerim ablamı yardım ederim. Tam biz bunu konuşurken Arya pat merdivenlerden düştü. Çok kötüydü. Normalde kendisi tek başına inebiliyordu. Ama ben hani yine çok dikkat ediyorduk. Biz hani elinden tutuyorduk, peşine gidiyorduk. Ama o bizi beklemedi bu sefer. Ve dengesini kaybetti. Kötü bir andı. Neyse ki iyi şu an. Şurasında bir çizik var sadece. Ya çizik dediğimde birazcık derin bir çizik oldu anında. Doktor orayı yapıştırma yaptı. Beyin sarsıntısı falan hiçbir şey yok beyninde. Beyni okey. <laughs> Allah'a şükürler olsun yani. Alnına yapıştırma yaptılar. Dikiş de atmadılar. Neyse ki, neyse ki hani daha çocuk, küçük çocuk. Ama şu an iyi, mutlu, akıllanmış bir durumda. Onun olayı beni mahvetti arkadaşlar. Ya bakın hani teyze olmak gerçekten büyülü bir şey. Ve emeğim var. Gerçekten Arya'ya yani doğduğundan beri Arya ile çok farklı bir bağım var. Bir şey olması beni mahvetti. Hani dedim ne oluyor? Çok kötü oldum hani. Ben tam toparlanmaya çalışıyorum ama hafta her şey üst üste geliyor. Ben böyle kaldım hani kaldım. Arya olayı da beni çok gerdi. Ve gece uyuyamadım. O günün gecesi yani perşembe günü. Çarşambanın gecesi aslında perşembe oluyor. O gün gece sabah 4'e kadar uyumadım ya, böyle kötüydü benim için. Sonra cuma oldu. Yine ustaya yardım ediyorum. Evi dağınık zaten, odam piyasada yok hani. İyice derbeder oldum be hocam. Cumartesi günde biraz ders çalıştım. Yazım kurallarını tekrar ettim. Pazar günü MSV'ye girdim. Cumartesi günün akşamı ablamlarla falan da kar topu oynadık. Arya ile Aren'le. O çok iyi geldi. Böyle yoğun bir haftaydı benim için. Gerçekten yorucu bir haftaydı. Çöktüm yani, anladın mı? Çöktüm. Böyle zor zamanlar olabilir. Benim hayatım hep zor. Yani şimdi açık olmak gerekirse benim hep başıma bir şey gelir. Hep bir şey olur. Hep olumsuzluk olur. Ama ben hep olumlu tarafına bakmaya çalışırım. Anlatsam ya başıma neler neler geldi. Yani oturur yani abi sen ne yaşıyorsun dersin. Yakın arkadaşlarım böyle. Kanka diyor <laughs> artık götün bir dursun yerinde diyor ya. Ya sürekli başına bir şey gelip duruyor <laughs> bekle diyor. <laughs> Ama yapacak. Ay dişlerim niye öyle görünüyor? Dişlerim bu kadar sarı değil. Çay içiyorum diye sanırım. İşte yani öyle. Zor bir süreçti benim için. Ama atlattık, geçti. Şu an önüme bakıyorum. Şimdi kahvaltı yapalım beraber. Yani ben hazırlayayım, yiyeyim. Sonra ders çalışmaya devam edelim. Hadi ben gidiyorum. Siz videonun geri kalanını izlemeye devam edin.
Arkadaşlar video çekemedim. Bir saat çalıştım ben. Sonra abiye yardım ettim toplanması için. Çünkü ev bitti artık yani. Sonunda ev bitti. Geriye bir tek temizliği kaldı. Ev berbat durumda. Benim odam okey ama diğer yerler, bakın şimdi size çekeceğim. Şimdi evin eski halini çok bilmiyorsunuz <laughs> ama ben bildiğim için böyle sanki kendi evim değil de başka bir ev gibi. Çünkü çok kötüydü. Hani gerçekten tavanlar, duvar boyaları bayağı kötüydü. Ev kendine geldi. Ama ben çok yorgunum. <laughs> 2 saat ders çalıştım şu an totalde. 1 saat matematik çalıştım, 1 saat fizik çalıştım. Dedim hani biraz farklılık olsun, fizik çalışayım dedim. Şimdi fizik çalışmaya devam edeceğim. Fiziği bitireceğim. Matematikle devam ederiz. O şekilde bakarız. Ay, ben birazcık bir yatmak istiyorum. Sırtım çok ağrıyor çünkü. Ay. Arkadaşlar ben burada uyumuşum. Çalışmaya devam etmem gerek. Arkadaşlar valla açıkçası iradesizlik deyince ben yani. Elimi yüzümü yıkadım, bir kendime geldim. Güya bir yarım saat kafamda kurdum işte, bir yarım saat dinlenirim. Yeniden otururum ve 1,5 saat ben yatmışım. 1,5 saatin tamamında uyumadım. Telefonla oynadım, bir yarım saat falan uyumuşum. Şimdi ben yeniden devam ediyorum. Artık akşam 12'ye kadar falan çalışırım. Bu program bitmeden bugün bitmeyecek. Yapacak hiçbir şey yok. Bugün hedefim bu şekilde çünkü. Ve ben bu hedefi gerçekleştireceğim. Dinlenmek iyi geldi. Şimdi çalışmaya ben devam ediyorum.
Arkadaşlar birazcık bedenim böyle halsiz. O yüzden kendime bir kahve yapacağım. Bir kendime geleyim. Ay arkadaşlar ya, bir de ben acıktım açıkçası yani. Karnım guru guru ötüyor. Biraz da yemek <laughs> yiyeyim, sonra derse devam edeyim. Bakın bendeki sorun ne biliyor musunuz? Molalarımı düzgün kullanamıyorum. İşte 10 dakika diyorum, 15 dakika oluyor, 20 dakika oluyor. Bu sorunu bir sonraki videoya çözmüş olacağız, tamam mı? Halledeceğiz. Molalarımı çok uzatmayacağım. Aha da söylüyorum. Neyse gideyim de makarna yapayım kendime. En hızlı o oluyor.